Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Akşamımız hayır olsun. Bugünkü muhabbet konumuz nefsi mülhime. Nefsi mülhime nedir? Nefsi mülhimede işleyen akıl seviyesi nedir? Ve aynı zamanda nefsi mülhimenin bir özelliği var. Bir yönü nefsi levvameye bakarken bir yönü de nefsi mutmaineye bakıyor. Nefsi mülhime mertebesine gelen insanların kalplerinde müthiş bir hilim, yumuşaklık, nezaket, nazenin dediğimiz bir durum oluşur. Nefis aşamasında üçüncü aşama olan nefsi mülhime aşamasının seviye olarak bulunduğu akıl, güzel canlar, aklı selim. Neden aklı selim? Nefsi mülhime de iki şey artık işlevsel hale gelecek. Bir, Allah'ın Furkan esması dediğimiz hak ile batılı birbirinden ayıran esma burada devreye girer. Burası aynı zamanda kişinin farkı fark etme mertebesi dediğimiz yer. Akl-i selim çünkü kişinin hak ile batılı, yanlış ile doğruyu tam bir idrak ile birbirinden ayırma mertebesi. Bu ayrımla birlikte kalpte müthiş bir sezgi dediğimiz olgu oluşur. Peki sezgiyi tetikleyen şey ne veya da sezgiyi meydana getiren şey ne? Aşk, sevgi. Eğer ki aşk olmazsa, sevgi olmazsa nefsi mülhüm aşamasında sezgisel akıl dediğimiz ilham alma unsurunun oluşmasının mümkünatı yok. Şöyle ki genelde zahir ulemanın dilinde Hazreti Peygamber Mescid-il Haram'dan Mescid-il Aksa'ya, oradan Sidretil Müntena'ya, oradan Kab-ı Kavseyn'e, daha sonra Evetna denilen bir makama yükselme söylencesi sürekli dile getirilir. Ve bunu da zahiri bir gökyüzüne çıkma olarak anlatılır. Mescid-il Haram denilen yer girilmesi yasak olan yer. Genelde burada Hazreti Peygamber'in Mescid-il Aksa'ya giderken Burak isimli bir bineğe bindiği söylenir. Aslında herhangi bir binek falan yok. Bu binek atının ismi batini anlamda akıl. Mescid-i Aksa'dan da Sidret-il Müntenah'a gitme noktası ise burası artık aklın yükselişi, Sidret-il Müntena'dan da Kab-ı Kavseyn'e, burada da refref atından bahsedilir ki buna aşk atı denilir.
İşte mülhime kapısında sezgisel aklın devreye girdiği müthiş bir nokta söz konusu. Burası aslında bizim aşk ile, şevk ile bütün güzellikleri hissetme yerimiz olacak. Ama aynı zamanda çok tehlikeli bir yer. Neden? Nedeni şu güzel canlar. Artık ilhamlarla birlikte kişide manevi edinimler arttıkça burada İblis denilen, şeytan denilen ama haksal irşatta ve tasavvufta nefs-i emmare dediğimiz egodan çok daha keskin olan gizli ego devreye girer. Peki buradaki giriş ne? Sen vardın, sen oldun, Allah artık Allah'tan ilhamlar alıyorsun. Ve bu mertebe okşamaya başlar kişiyi. Bununla birlikte kişinin geleceği yer tekrar, tekrar nefsi levvame. Peki bu duygunun oluşmasına rağmen gizli egosuna kapılmadan onu da törpüleyerek çıkmaya başladığı andan itibaren mülhimenin orta ve üst derecelerinde artık nefs-i emmarenin etkisi kalmaz. Cenab-ı Hak burada kulunu tamamen ele geçirir. Birazdan kelimenin anlamını biraz etimolojik olarak açıkladığımız zaman çok iyi bir şekilde görülecek. Çünkü nefs-i emmare ile ilgili iki tane dersimiz olacak. Mülhime kelimesi etimolojik anlamı kalbe feyiz veren, ilham eden. Ama dikkat ederseniz şimdi kalp dediğimiz zaman hala ondan kurtulmuş olmayabiliriz. Biz hala sol tarafımızdaki organımıza bakıyoruz. Hiç alakası yok. Feyzin geldiği yer akıl. Yani kalp noktasının açılmasıyla birlikte bütün ilhamların geldiği tek bir yer var. Aklımız. Yani kalp noktası dediğimiz aklın içerisinde Cenab-ı Hakk'ın bize ruhundan üflediği bir noktadır ki işte biz burayla Cenab-ı Hakk'ı tanıyacağız. Bu nokta genişleyip büyüdüğü zaman bütün kainatı kendisinin içerisine alabilecek bir nokta. Onun içindir ki Hazreti Ali'nin şu kelamı çok meşhurdur. Sen seni bilirsen kainat sende bir nokta, sen seni bilmezsen sen kainatta bir noktasın. Şimdi burada kalp noktası denilince biz aklın içerisindeki kalp noktasını algılıyoruz. Yani sol tarafımızda bulunan kalp organımızdan bahsetmiyoruz. Sebebi ne? Çünkü ilham Kişi de tamamen farkındalıkla birlikte birçok şeyi değiştirecek. Kalbim var demek, ben artık nefs emmareye ait hiçbir şey kullanmıyorum demek. Aklım sadece Yaradan'ın nitelik ve işlevleriyle işlevsel durumda. Çünkü aklı selimden sonra ilhamlarla birlikte bir bağ kurma olacak. Buraya da aklı ruhani deniliyor. Yani Cenab-ı Hak ile, Cenab-ı Allah ile tam bir bağ içerisine girip mutmain olma, eminlik denilen yere ulaşacak. Şimdi ilham kelimesini çok duyarız. Ama bu ilham kelimesini biz açmadan çok da gerçek anlamda anlamına vakıf olmanın da mümkünatı yok. Genelde ilham içe doğma olarak söyleniyor. Peki bu içe doğma yeri neresi? Burası yine akıl. Şu anda hepinizin işlevsel olarak hareket ettiği, daha doğrusu düşünme mekanizmasıyla dinleme, algılama veya da oluşacak soruları sorma noktasında tek bir yetiniz var. Hepimizin. Akıl. Şu anda kalbiyle cevap verebilecek var mı? Kalbim şu anda burada düşünüyor. Ya böyle bir şey yok. Burası, her şey burada. Onun için diğer bir anlamı insanın ruhunu ele geçiren haksal gücün oluştuğu yer burası. Burası Cenab-ı Hakk'ın haksal gücü kişiyi tamamen ele geçiriyor. Yani ele geçirmek demek, hak artık o kişide işlevsel hale geliyor. Kişinin nefsi işlemiyorsa kim işliyor? Ya nefs emmareniz ya da hakkın nitelik ve özellikleri işleyecek. Nefs emmare artık işlevselse o zaman siz Allah'ın yörüngesine girmişsiniz. Yani dünyanın güneşin çevresinde dönmesi gibi artık herkes hakkın merkezinde bir dönüş noktasına girmiş olur. Semah dönenler bunu çok iyi bilirler. Semah çok özel bir dönüştür. Örneğin cemlerde semah yapıldığı zaman bugüne kadar hep yanlış anlaşılmış. Makrodan mikroya kadar bana dönmeyen bir tane varlık gösterin. Hepsi dönüyor. Kainat semah ediyor da cemde semah etmenin kabahati ne ola ki? Dünya dönüyor, güneş dönüyor, kainat, evren dediğimiz olgunun içerisinde hep bir dönüş var. Onun için mülhime mertebesinde bir uyanış var. Kişi artık hakkın yörüngesinde.
Nefs-i mülhime Cenab-ı Hak'tan ilham alma nefsi olarak dile getirilir. Yalnız bu ilham denilen şey şu: Cenab-ı Hak kendisinde bulunan ilm ilahisindeki bütün bilgileri yavaş yavaş vermeye başlıyor. Peki bunu sadece mülhime denilen nefiste mi veriyor? Hayır, kaldıramaz. Hak bilgisini nefsi mülhime de kaldıramaz. Burada ilhamlarla kişi yavaş yavaş kemalete gider. Yalnız bir sıkıntılı durum var. İlhamların insanda yarattığı sıkıntılı bir durum. Cezbe denilen içeriye çekilme olduğu için titremeler, ağlamalar, kendisini tutmamalar, aynı zamanda öyle bir hareketle birlikte ağzından köpük çıkma durumu da olabilir. Hadi 220, 240 voltluk elektriği tutsanız da tutabiliyor musunuz? Allah'ın elektriğine tutulmuş adamda bunların olması kadar doğal bir şey yok ki. Çünkü cezbe var orada. İçeride müthiş bir hareketlilik var ama zamanla bu yerli yerine oturuyor. Örneğin peygamber için salyalı adam, köpüklü adam denildiğini biliyor musunuz? İlk vahiy aldığı süreçlerde müthiş titremeler, kendisinde esirme dediğimiz aynı zamanda bununla birlikte bu haller yaşanıyor. Bu çok doğal bir durum ama kalıcı bir durum değil. Sebebi de şu: Allah'ın titreşimine kim dayanır? Ancak veliler, ancak hak dostları, ancak nefs-i emarenin niteliklerinden kopmuş, hakkın güzelliklerine boyanmış insanların dışında birinin dayanmasının mümkünatı yok. Şimdi burada bir soru sormak lazım. Allah istediklerine mi vahiy veya ilham verir, yoksa hak etmesi mi gerekiyor? Adem de hak etmesi gerekiyordu. Hazreti Peygamber'in de hak etmesi gerekiyordu. Hak etmeyene verilmez. Eğer ki ben seçtim sana verdim, o kişiye kendisindeki nitelikleri tamamen verip diğerine vermemiş olsaydı adaletsizlik olmaz mıydı? Demez miydiniz? Allah'ım zaten seçmişsin, ona vermişsin. O sendeki bütün nitelikleri zaten senin verdiğin güzelliklerle kullanıyor. Hayır. Onun için Adem'e söz şu: Alnının teriyle geçineceksin. Çalışacaksın, çabalayacaksın, hak edeceksin, seçilme noktasına geleceksin. Ama dikkat edin, bugüne kadar anlattığım şu değil miydi? Allah istediğine verir. Onun için bunlar seçilmiştir. Şu söz çok doğru. Allah istediğine verir. İstediğine, kendi koşuluna gelene verir. Yani edinimleri edinmişe verir. İşte Allah'ın seçtiği koşul bu koşul. Hak aleminden insanın kalbine gelen mana, sezgi, doğuş, tecellilerin hepsine ilham diyoruz. Ama şimdi başka bir şey daha açıklayayım. Veliler ilham alır, peygamberler vahiy alır. Ama ikisi de aynı şey. İkisi de aynı şey. Kaynak aynı şey. Kimden alıyor? İkisi de hak aleminden almıyor mu? İkisi de oradan alıyorlar. Sadece bir nübüvvet denilen, yani nebi haberci, hakkın habercisi. İç alemden dışarıda kalbi çalışmayan adama kalbini nasıl çalıştırıp içeriden nasıl haber alınacağını öğreten kişiye nebi deniyor. Haberci. Nereden veriyor? İç aleminden, batın aleminden, gayb aleminden, hakikat ve gerçek aleminden, özünden, aslından. Şu anda hepimizin özüyle bağ olmuş olsaydı, herkes özünde var olan hakikati beyan etme noktasında sizce tebliğci olur muydu, olmaz mıydı? Peki peygamber denilmezdi ama derlerdi ki çok güzel bir veli. Bak, hak aleminden halk alemine müthiş ilhamlarla ilim, irfan ve hikmet bilgisi getiriyor. Şimdi aynı zamanda bu kelimenin başka bir anlamı daha var. Yutmak, yiyip bitirmek, aynı zamanda yakıp tüketmek diye bir anlamı daha var. Ve laham veya da lahama kelimesinden geliyor bu. Yutma. Kim kimi yutacak? Demin dedik ki haksal güç adamı ele geçiriyor. Evet. Allah'ın lokması oldunuz, yutuldunuz. Müthiş bir yer ama burası. Aynı zamanda yitip bitirmek diye bir anlamı daha var. Çünkü buradaki sezgi, buradaki mana, buradaki hakikat nefsi emmareye bütün niteliklerini paramparça ediyor. Yutuyor onu. Onunla ilgili hiçbir şey kalmıyor. Şunu söyleyeyim öncelikle. Yaşamınız boyunca nefsi emmarenin kötü alma arzusu hep var olacak.
<laughs> Siz bunu bitiremezsiniz. Onun için Hacı Bektaş Veli'nin çok güzel bir sözü var. Nefsi öldüremezsiniz. Islah edebilirsiniz. Terbiye edebilirsiniz. Neden? Nefsi öldürmek demek, morga koyuyoruz. Sonra güzel yıkıyoruz. Kefenini de üzerine çekiyoruz. Hadi güle güle. Nefsi bilmek ve nefsi ıslah etmek ayrı bir şey. Nefsi öldü mü ölürüz. Ama ıslah edip nefsi bilmek çok çok ayrı bir şey. Onun için Hazreti Peygamber'in şu kelamına dikkat edelim. Nefsini bilen Rabbini bilir. Nefsini öldüren Rabbini bilir diye bir kelamda bulunmuyor. Men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu. Nefsini bilen Rabbini bilir diyor. Onun için burası son derece bu yolda yürüyenler için de önemli bir nokta. Sezgi, hakikate ve gerçeğe ait olan her şeyin dolaysız olarak hak tarafından ihsan edilme halidir. Buna sezgisel akıl diyoruz. Bakın dikkat edin, dolaysız geliyor. Şu anda hepimiz nefsimizi terbiye etmeye başlayalım. İç alemden bize mülhime denilen yerden dolaysız bilgi gelecek. Ama bu ancak bir irşat edicinin, bir üstadın elinden eğitilerek ancak gerçekleşebilir. Mana bir şeyin iç yüzü, hakikati, aslı ve gerçeği anlamına gelir. Dikkat edin, İlham manayı bize getiriyordu. Peki bu kelimeleri açmamızdan maksat ne? Eğer ki bunları bilmediğimiz takdirde sadece kabasal olarak mülhimeyi size anlatmış olacaktık. Nefs-i mülhimin üst aşamasında yaratılışın manası, amacı insana ilham edilir. Normalde başka bir şey daha söyleyeyim. Aslında nefis 4 tane. 7 tane değil. Nefs-i emmare, nefs-i levame, nefs-i mülhime, nefs-i mutmaine, diğer raziye, marziye, safiye yani kemale dediğimiz şey bunun içinde işliyor. Mutmaine denilen yok nokta eminlik noktası. Buradan emin olmak ne demek? Ben ilk patlamayla yani lahut aleminden başlayıp künfeye künden sonra madde alemindeki bütün işleyişleri biliyorum. Kısacası şu, geldiğim bütün aşamaları hatırlıyorum. Yani Kemal Bey, siz hayvanat bölümünden nasıl geçtiniz? Bitki bölümünden nasıl geçtiniz? Madde bölümünden nasıl geçtiniz? Melekuttan maddeye, misal aleminde hepsini hatırlıyorsunuz.
Hatırladığınız zaman da eminsiniz. Artık şek, şüphe, güman yok. Onun için Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinin 2. ayetinde o kitapta şek, şüphe, güman, kuşku, çelişki yok. Hangi kitap? Kalbimizdeki kitaptan bahsediyor. Kendi kitabını okuyan adam hak ve haksal gerçekliğe ulaştığı için artık şekten, şüpheden, gümandan bahsetmesine mümkünat yok. Tecelli ise bir şeyin ortaya çıkması, görünür aleme gelmesi. İlhamın diğer bir anlamı tecelli. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? İçiniz dışa, dışınız içe geçiyor. Şöyle söyleyeyim. Elma çekirdeği patlarsa içi dışarıya mı çıkmış olur? Elma çekirdeği ağacı çıkardıktan sonra ağaç da elmayı ve içindeki çekirdeği oluşturursa kendine elma ağacının yine kendi çekirdeğine mi gizlemiş olur? İşte mülhime çok güzel. İçinizin dışa çıktığı yer. Peki şu anda dışarıyı görüyoruz. İçeriği görmüyoruz. Sıkıntımız o değil mi? Gayip alemi var mı? Melek var mı? Cennet var mı? Cehennem var mı? Öbür alem nasıl bir şey? Ne zaman içiniz dışınıza çıkarsa işte o alemi görmüş olursunuz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.